Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde iç içe while döngülerini göreceğiz. Yine aynı şekilde arkadaşlar, programa bu kalıpla başladım. Ve değişkenlerimizi atayalım arkadaşlar. Int a diyelim ve b diye iki tane değişkenimiz olsun. Ve sonra ilk while'ımızı yazalım arkadaşlar. While diyelim. Tabi bu a değerlerini sıfır atayalım ikisini de öncelikle. Hatta bunu yine sıfır olsun. Daha sonraki örnekte değiştirelim. While a küçüktür beş, üç diyelim arkadaşlar. Küçük ifadelerle, ifadelerle bakalım daha rahat anlayabilmemiz için. Örneğin printf diyelim. Mühendis diyelim. Noktalı virgülle sonlandıralım arkadaşlar. Daha sonra bu ikinci while'ımızı yazalım arkadaşlar. Hatta şunu parantez içine alalım, daha rahat anlaşılsın. Parantez içine alalım. Bu ikinci while'ımızı yazdık arkadaşlar. Bunda da b küçüktür dört olsun. Hatta şunları eşitlik koyalım. Küçük eşittir. Buna da büyük küçük eşittir dört olsun. Printf diyelim arkadaşlar. Yine aynı şekilde parantezini açalım. Bunun parantezi printf. Buna da forum şeklinde yazsın. Nokta virgülle kapatalım. Ve b sayımızı artıralım arkadaşlar. Bu arkadaşlar işlem yapıldıktan sonra b sayısını artır. Yani b eşittir b artı bir şeklindedir arkadaşlar. Bunu artı artı b şeklinde de ifade edebilirsiniz. Fakat e, onda ilk önce b'yi artırır. Daha sonra işleme e, koyarsınız. Bunda b koyduktan sonra artırmış olursunuz. Bunu şöyle ufak bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Örneğin printf diyelim. Sadece bu b artı artının daha rahat anlaşılabilmesi için. Örneğin buna yüzde d diyelim arkadaşlar. B'nin herhangi bir değer olduğunu düşünürsek b artı artı dediğiniz zaman arkadaşlar bu ifade b değerini e, yazacaktır. Ekrana basacaktır. Daha sonra b'yi bir artıracaktır. Örneğin b'yi sıfır tanımladık. Şu ifadelerin hiçbirinin yazılmadığını düşünelim. Direkt bu ifadeyi yazdığımızı düşünelim main'de.
D'yi sıfır olarak atacak. Daha sonra D'nin değerini bir artıracak. Fakat bunu başta yaparsak arkadaşlar, şu şekilde yazarsak D değeri sıfırdı. D'yi bir artıracak ve bir olacak D. biri basmış olacak ekrana. Fark bu arkadaşlar. Eğer bu şekilde ayrıntılı bir şey, e, ifadede kullanmayacaksanız artı artı B ile B artı artı şurada aynı işlemi yapacaktır. Biz kısaca B artı artı dedik arkadaşlar. Ve bu parantezimizi kapatalım. Bu döngü arkadaşlar bu while'a aittir. Sonra şu parantezi kapatırsak bununla da şu arasındaki yazılmış olanlar dıştaki while'a aittir. Yani arkadaşlar programcılıkta son açılan parantez ilk kapanır. Yani bu parantez buna aittir arkadaşlar. Dolayısıyla ilk olarak bunu bu işlem yapacak. Biz daha sonra arkadaşlar buraya A'yı artır diyelim. Dolayısıyla yapılacak işlem şudur arkadaşlar. Programa göz atacak olursak A ve B değişkenlerini sıfır başlangıç değerleri sıfır olarak atadık. Daha sonra while A küçüktür ve eşittir sıfır ise bunu bas dedik. Mühendis e, ifadesini ekrana basacak. Daha sonra buraya geldi arkadaşlar. Bu şart sağlanıyor mu? Evet, sağlanıyor. Hatta şunları arkadaşlar ters slash n diyelim. Görüntü biraz daha güzel olsun. Ya hatta bunun sonuna diyelim. Çünkü herhangi bir değer girmeyeceğiz. Bunu da sona atalım. Daha sonra B küçük eşit dört mü? Evet, B'nin ilk değeri sıfır olduğundan dolayı bu şart sağlandı. Bu değeri bastı. Ve B'yi bir artırdı. B bir oldu. Yine bu şekilde yani beş kez basmış olacak arkadaşlar. Çünkü sıfırdan başladı B. Bu şekilde basmış olduk arkadaşlar. Ve bu loop'tan, daha doğrusu döngüden çıkmış olacağız arkadaşlar. Döngüden çıktıktan sonra A'yı bir artıracak. A değerimiz, ilk değerimiz sıfırdı. A değeri bir oldu. A küçük mü eşit mi? Ya da e, A küçük ya da eşit mi üçten? Evet. Bu şart sağlandı. Yine mühendis ifadesini basacak. Buraya gelecek arkadaşlar. B küçük eşit dört mü şartına bakacak. Hayır arkadaşlar. B'nin en son değeri hatırlayacağınız gibi bu ifadenin geçersiz kılınması için beş ifadesine ulaştı. Çünkü B'yi artırdık artırdık. Ee, bu şart sağlanmayana kadar bu döngü devam etti. En son B değeri beş oldu ve bu döngüden çıkmıştı. Dolayısıyla B beş olduğundan dolayı bu döngüye bu sefer girmeyecek arkadaşlar. Ve A'yı bir artıracak. Tekrar başa geldi. A değerimiz bu sefer iki oldu. Şart yine sağlandığından dolayı bu ifadeye basacak. Bu döngüye yine girmeyecek. Ve tekrar bu şekilde mühendis ifadesini basmış olacak. Yani görünümümüz şöyle olacak arkadaşlar.
İlk olarak mühendis ifadesini basacağız. Daha sonra arkadaşlar dört kez forum ifadesini basacağız. Sonra mühendis ifadesini basmaya devam edeceğiz. üç kez daha mühendis ifadesini basmış olacağız. Yani ifade şöyle olacak. İlk olarak mühendis, daha sonra forum, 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 forum şeklinde beş tane forum, daha sonra üç tane mühendis şeklinde bir ifade görmemiz gerekiyor. Ve yine getchar'la arkadaşlar ekranın tutulmasını sağlayalım. Ve compile run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk olarak mühendis ifadesini bastı ekrana. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane forum bastı. Daha sonra üç tane mühendis ifadesini bastı. Yani sıfırdan başlattığımızdan dolayı bu işlem dört kez gerçekleşmiş oldu. Bu işlem de beş kez gerçekleşmiş oldu. Örneğin biz bu e, döngünün şunu küçültelim arkadaşlar. iki yapalım. Yani iki kez gerçekleştirsin bunu. Hatta eşittir ifadesini de kaldıralım. Bu ifade iki kez basmış olsun. Bu sefer ne yapacak? Mühendis ifadesini basacak. iki tane forum basacak. Daha sonra üç tane yine mühendis ifadesini basacak. Fakat şunu yapmak yapacağım arkadaşlar burada. B eşittir sıfır dediğimiz zaman ilk olarak mühendis ifadesini basacak. Daha sonra forum, iki tane forum ifadesini basacak ve B'yi sıfırlayacak. Bu e, döngümüz tamamlandıktan sonra döngüden çıkacak. B'yi sıfırlayacak. A'yı bir artacak. A bir değerine ulaştı. Şart sağlandığından dolayı yine bu yani büyük dıştaki döngümüzün içine girdi. Printf ile mühendis ifadesini bastı. Buraya geldi arkadaşlar. Bu şart sağlanıyor mu? Evet. Çünkü biz burada B'yi sıfırladık. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. B'yi iki kez basacak. Yani bir mühendis basacak. Burada iki tane forum basacak. Sonra e, tekrar başa gelecek bu döngümüz. Yine bir tane mühendis basacak. İki tane forum basacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bu ifade dört kez gerçekleşeceğinden dolayı dört tane mühendis basacak ve her mühendisten sonra iki tane forum ifadesini basmış olacak. Compile ve run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk mühendis ifadesini basıyor. Daha sonra iki tane forum, mühendis ifadesini basıyor. Daha sonra iki tane forum. Bu şekilde döngümüzü tamamlamış oluyoruz. Örneğin arkadaşlar şu ifadeyi burada değil şurada yazmış olsaydık ne olacaktı? B değerini burada artırmış olsaydık.
Yine aynı şekilde gelecek arkadaşlar. Printf ile mühendisi basacak. Bu şartı kontrol edecek. Ve buraya gelecek. Forum e, kelimesini ekrana basacak. Fakat bu döngünün içinde arkadaşlar B değerini arttırmadığımızdan dolayı bu hiçbir zaman geçerliliğini yitirmeyecek. Yani B değeri hiçbir zaman ikiden küçük olmayacak. Dolayısıyla bir sonsuz döngüye girmiş olacağız. Bundan dolayı B değerinin artırılma işlemi, yani şu şartın geçersiz kılınması için bu değişkenin artırılma e, işlemi bu döngünün içinde yapılması gerekiyor. Aksi takdirde bu döngü sonsuz döngüye girecek. Aynı şekilde bu artı işlemini örneğin şurada bir yerde yaptırmış olsak bu döngü sonsuz döngüye girecek ve programımız e, sürekli çalışacak. Ve istediğimiz neticeyi elde edemeyeceğiz. Ve arkadaşlar bu ifadeler illa küçüktür olacak gibi bir şart geçerli değildir. Bunun tam tersini yapalım. Örneğin B'yi büyüktür diyelim. Ee, yine iki kalsın. Büyüktür ikiden olduğu sürece bunu bassın. Fakat burada değiştirmemiz gereken bazı şeyler var. Eğer bunu hiç değiştirmezsek arkadaşlar B'ye sıfır değerini atacak. A'ya sıfır değerini atacak ve dıştaki while döngüsüne girecek. Bu işlemi yapacak. Sonra bu işlemi kontrol edecek arkadaşlar. Bu işlem geçerli mi? B sıfırdan ikiden büyük mü? Hayır değil. Dolayısıyla bu işlemi hiçbir zaman yapmayacaktır. Dolayısıyla bu şartın geçerli olabilmesi için B'nin sıfırdan değil ikiden büyük bir değerden başlaması gerekiyor. Biz buna örneğin on diyelim. Yani B'nin ilk değeri on olsun. Yine aynı şekilde bu döngüye girecek. B on şartını sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Ve bu ifadeyi basacak. Daha sonra arkadaşlar B'yi artır artır dedik. Bu ne yapacak arkadaşlar? B'nin ilk değeri ondu. B on bir olacak. Tekrar bu döngünün başına gelecek. B ikiden büyük mü? Evet büyük. Tekrar bunu bas. B'yi bir artır on iki ve bu bu şekilde de yine sonsuz döngüye girmiş olacak arkadaşlar. Bu programcılık için çok tehlikelidir. Bundan dolayı bunları eksi eksi yaparak, yani B eşittir B eksi bir. B'yi bir azalt şeklinde yapmamız gerekiyor. Çünkü bu ifade azalarak şu şartın geçersiz kılınması lazım. Yani B'nin ikiden büyük şartının geçersiz kılınması lazım ki bu döngüden çıksın. Aksi takdirde bu döngüyü devamlı yapacaktır. Şimdi programımız ne yapacak arkadaşlar? Burada B'yi sıfırlama işlemini kaldırmış olduk. Ve dolayısıyla bu işlem şunu yapacak arkadaşlar. İlk olarak mühendisi basacak. Daha sonra da arkadaşlar bu ifadeyi sekiz kez basmış olacak. Tekrar compile ve run diyelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk olarak mühendis ifadesini bastı. Bu ifadeyi bastı. Daha sonra e, bu ifadeyi gerçekleştirdi. Ve sekiz kez forum yazısını bastık. A'yı bir artırdık. Başa döndük. Bu şart yine sağlandığı için yine mühendis ifadesini bastı. Bu, bu mühendis ifadesini bastı. Bu şart sağlanıyor mu peki? Yani B'nin bu döngüden çıkabilmesi için B'nin ikiden büyüktür ifadesinin geçersiz kılınması lazım. Yani B'nin iki değerine ulaştıydı. Ve buraya gelmiştik bir önceki de. Yani A ilk değerindeyken ilk kez döngüye girdiğimizde A sıfır iken yani. Şu anki B'nin değeri en son B'nin değeri ikiye eşit. Dolayısıyla döngü başa dönüp A'nın bir olduğunda bu mühendisi bastıktan sonra tekrar bu ifadeyi basmıyor. Çünkü B büyüktür iki şartı geçersizdir artık. Çünkü A, B eşittir ikidir. Bu değeri değiştirmediğimizden bu devam edecektir arkadaşlar. Örneğin buraya farklı bir şey yapalım. Şu penceremizi kapatalım. B'yi arkadaşlar bu sefer beş diyelim. Yani ne yapacak burada arkadaşlar? B'nin ilk değeri ondu ve geldi buraya. B ikiden büyük olana kadar buraya sıfır yapalım. Daha açıklayıcı olsun arkadaşlar. on kez basmış olacak arkadaşlar. B yani ilk olarak A geldi. A eşittir sıfır değeri. Mühendis ifadesini bastı. Daha sonra B sıfırdan büyük mü? Evet. B'nin ilk değeri on. B'yi azaltarak on kez bu ifadeye basacak. Daha sonra bitirdik arkadaşlar bu döngümüzü. Bu döngüden çıktık. B'yi beş yaptık. Daha sonra A'yı bir artacağız. A bir oldu. A küçük veya eşittir üç şartını sağlıyor mu? Evet sağlıyor. Dolayısıyla mühendis ifadesini tekrar basacak buraya arkadaşlar. Buraya geldik arkadaşlar. B büyük mü beşten? Evet. Çünkü biz B'yi en son bu döngünün içinde beş atamıştık. Geniş, e, dıştaki döngünün içinde beş atamıştık. Şu an B'nin değeri beş. Dolayısıyla bu ifadeyi de arkadaşlar beş kez basacak. Ve tekrar buraya geldik arkadaşlar. Yine B'yi beş yapacak. A'yı bir atacak. Şart sağlamından dolayı yine mühendis. Yine beş kez B'yi basmış olacak. Yani şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar bizim karşımıza. Mühendis ifadesini basacağız. Daha sonra on kez forum ifadesini basacağız. Çünkü B'nin ilk değeri ondu. on kez. Daha sonra başa geldik. Tekrar geldik. Mühendis ifadesini basacağız. B'nin en son değeri beş olduğu için beş kez forum ifadesini basacak. Buraya gelecek. Tekrar başa gelecek. Çünkü A şu şart sağlamından dolayı A küçük veya eşittir şart sağlamından dolayı yine mühendis. Bu şekilde devam etmiş olacağız arkadaşlar. Compile ve run diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu yukarı çekelim. Mühendis ifadesini yazdı. Daha sonra on kez forum ifadesini yazdı. Yine mühendis ifadesi. Sonra beş kez forum, mühendis, beş kez forum şeklinde ta ki A şartı geçersiz kılınana kadar. Yani e, bu ifadede ne olacak? dört kez forum basmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, Ve en baştaki mühendis ifademizde dört kez mühendis e, basmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde iç içe while döngülerini görmüş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar. Hoşça kalın.